Kombi bozuldu. Kim öder? Ev sahibi ve kiracılar arasında en fazla çekişmeye sebep olan konulardan biridir demirbaş arızaları. Kiracının kullandığı kombi bozuldu. Sizce masrafı kim öder? Ev sahibi mi, kiracı mı? Bu konuyu Türk Borçlar Kanunu çok net bir şekilde ele almış. üç yüz birinci maddede ev sahibi kiralananı sözleşme süresince kullanmaya elverişli halde bulundurmakla yükümlüdür demektedir. Yani kombi, klima, dolap, tesisat gibi demirbaşların çalışır durumda olmasından ev sahibi sorumludur. Türk Borçlar Kanunu madde üç yüz on yedi Taksim iki onarım yükümlülüğünü ev sahibine vermiştir. Ancak yine Türk Borçlar Kanunu madde üç yüz on altıda kiracının özen borcu başlığı altında kiracı kiralanana özen göstermek zorundadır. Kusurlu veya yanlış kullanım sonucunda oluşan zararları gidermekle yükümlüdür diyerek bu durumu istisnaya bağlamıştır. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz. Demirbaşların normal kullanım sonucu bozulması durumunda ev sahibi, kusurlu kullanımdan dolayı oluşan arızalardan ise kiracı sorumludur. Ayrıca günlük veya küçük bakım işleri de kiracının sorumluluğundadır. Örneğin ampul, musluk contası, sifon lastiği, sigorta atması gibi. Bu konuyla ilgili sorularınız ya da eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Bu ve buna benzer paylaşımların devamını görmek isterseniz beğenin, paylaşın, takip edin.